Fabrikada olsa şekeri, ötesi, berisi en az bir kilo bunun geliri olur. Meyve suyu olaraktan.
Araba anahtarını sana vermiştim anne.
Ben de
Erikler tam olmadan böyle sararıp sulandığı zaman, yoksa ekşi olmaz, tatlı olur.
sulandığını, sulandığını. Hı. Bir tadına bak kızım.
Heh, dur sonra bakayım. Burası güzel Kündübek'teyim. Bu erikler kaynayacak, iyice yumuşayacak, dağılmak üzere olacak. Ondan sonra kelislerden mi süzüyorsunuz, torbalardan?
Evet, oralarda.
Heh, torbalardan süzülecek. Posası, çekirdeği çıkacak. O posasını, çekirdeğini de seriyorlar tezek gibi, yakıyorlar.
Yok yok, biz yapmıyoruz, biz çöpe koyuyoruz.
Siz çöpe koyuyorsunuz. Bazıları tezek gibi yapıyor.
Yapıp tekrar onu ateşte yakıyorlar.
Ha, çok güzel yanıyor o çatır çutur.
Daha bir nostalji.
Ondan sonra suları süzüldükten sonra güneşlere tepsilerle diziliyor, buharlaşıyor. Kaç gün duruyor güneşte?
Katılaşmasına bağlı.
Ha, katılaşması ve güneşe bağlı.
Evet.
Sonra iyice katılaşınca kavanozlara konup kışın.
Tuz atılıyor. İki gün daha bekliyor güneşte. Tuz atıldıktan sonra iki gün.
Ha, tuz da mı atılıyor?
Evet, tuz da atılıyor.
Bozulmamasını sağlıyor.
Aa, birisi yazmıştı tuz atılıyor mu diye, ben de yok hiçbir şey atılmıyor diye.
Tuz atılıyor.
Tamam, onu da öğrenmiş oldum.
Evet.
Çok az mı atılıyor tuz?
Yok.
Atılıyor yani bayağı. Mesela buna iki üç kilo kadar atılır bir şey.
Bir avuç. Aa, bu bir kazana üç kilo tuz.
He.
Bari kaya tuzu atın.
Tabii ki.
Hı, iri tuz.
Süzüldükten sonra şey atıyor.
O zaman yemeklere bunu koyarken ona göre ayarlarsınız.
Ona göre ya zaten çok oluyor bu yani. Mesela ona iki kilo tuz koysak her birine beş gram on gram düşmez yemekte işte.
Hı, ancak düşer yemek başına.
Evet.
Yine de tuzunu ona göre ayarlarsınız. Ekşi olunca zaten tuzu çok istemez. Öyle tahmin ediyorum. Salatalara, kısıra, sarmalara, dolmalara.
Eşkili köfteyi
E, ha, kiraz yaprağı yoğurtlu sarmasına.
Kiraz köftesine çok yakışıyor.
şeker hastalarına
Evet, bu olmadan olmaz mesela.
hastalarına ezip içiyorlar.
Heh.
Ya, ya, ya sabah kalktılar mı bir tatlı kaşık ağızlarına alıyorlar şeker hastaları.
Ha, şeker hastaları için ilaç gibi.
Evet.
Bak abla diyor ki, ben şimdi senden aldığımı söylüyorum.
Hı.
Ben diyor salataya nar ekşisi koydular mı kaşınıyorum diyor. Ama erik ekşisi kondu mu çok güzel tüketebiliyorum diyor. Öyle de bir özelliği var.
İçine kahve koyuyorsunuz.
Bu kazanda bulgur da kaynatırsınız.
Evet.
Salça da yaparsınız. Çok işe yarıyor. Kızılcık reçeli.
Kızılcık reçeli bundan değil, bundan küçük istiyor.
Ha, daha küçük.
Küçük kazanlar.
Hı.
Gerisi kötü kaşındırıyor.
Ee, tam topuğumu ısırmışlardı. Topuk ısırılır mı çorabın içinde?
Onda ne buluyor?
Tam topuğum.
Kündübek'in güzel güzel dağları görünüyor.
Neyse zamanında bulun ki. Yok, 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 öyle gel.
Gel.
Bir şey olmaz canım.
Dön ya da sırtını dön.
Hadi bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah, ay, rüzgar bana vurdu.
Aldım, kilitledim, anahtarı aldım.
İçeride mi?
İçeri.
Herhangi bir sayfada paylaşıyor musunuz?
Ha, evet.
Instagram sayfanız var mı?
Yok.
YouTube hangisi?
YouTube'da Sahil Deniz.
Sahil Deniz.
Evet, orada izleyebilirsiniz. Kündübek'in dalbastı kirazlarını, bahçelerini, kapılığı, konaklarını, böyle asmalarını. Bir ay sonra geldiğimde üzümler olmuş olacak.
Neyse yersin.
Galiba torbayla bu erik ekşisi o selerin üstüne konuyor, öyle süzülüyor. O küçük kazan ne olacak?
Süzülen un akacak.
Ha, süzüleni ona koyacaksınız.
Size malzeme çıkartıyoruz işte.
<laughs>
Halime abla içeride tava var, getirir mi?
Burada da var. Orada da var da şey biraz kaynaya ki tadı vura değil.
Kaynadıkça köpürüyor, köpürdükçe taşıyor.
Hı.
Taşmaması için sürekli çeviriyorsun.
Evet.
Birazını kovaya aldın, azalttın.
Hı.
Aynı süt gibi hakikaten köpürdü ve de taşıyor.
Alalım mı kovaya?
Aldım bir kova da.
Yok sağ ol.
Hatice sen de getir çorbanı ye.
Yok, ben yemeyeceğim şimdi.
Ya getir ye işte, sıcakta hararetini alır.
O zaman sen gel başına da ben gideyim çorbanın. Altını vurmadan. Ya neyse bıraksın.
Yok sağ ol Fadime abla, ellerinize sağlık. Kesenize sağlık.
Ablanı koyayım ben.
He, geçmişlerinizin önünde bulun.
Afiyet olsun.
Al al al.
Biz devlet memuruyuz yalnız.
Yok, sizi de çekmiyorum. Devlet memurları erik ekşisi yapamaz mı?
Yasak.
<laughs>
Şunu al, onu doldurayım. Aferin oğlum, sen benden daha güzel yaptın burayı. Balık taşında sardığında.
Bakın naylon oluk gibi yaptı.
He.
Dışına çıkınca tahtaya hiç gelmiyor. Tuzu atıldı mı?
Yok.
Yok, ikinci kaynamaya.
Ha ikinci.
Kaynamaya.
Ha, bu bir daha kaynayacak.
Evet.
O zaman tuz atacaksınız.
Ondan sonra güneşte kalacak. Katılaştıktan sonra tülbentten süzeceğim. Tuzunu az bir şey daha tuz atacağım.
Ha, yeni atılacak.
Az bir şey. Şimdi az atacağım. Tam atmayacağım.
Tamam.
Ağırlıkta pozasını al Hatice. Çünkü onun tam şey olmadan öbürünü aktaracağız.
Az koy ki Hatice, çok böyle olmasın. Neyse.
Doldu mu? Onu bir sıkayım mı?
Yok.
Kurtarır mı o şeyi?
Hı?
Daha kurtarmaz herhalde. Bir ikisi, ikisi de alırsa kurtarır.
Alır mı onu?
O iki taneyi dolduralım, süzmeyelim.
He.
Kasalara aktaralım.
Nasıl alarak tabii. Biraz şey olsun.
Süzülsün.
Dur anne bize biraz şey olsun.
Şunu bağlayan gidelim şeyin.
Buradan bana bir ip getir.
Onu da doldur hepsini posasına.
Biraz
Şey, yaylana ki daha çabuk akar dedim ben de.
Ha, tamam tamam tamam. Şey.
He, yaylansın. Hı,
Tamam bir de kalsın dur. Bunu hallederiz.
Tamam, kasalara aktaralım.
Fabrikada olsa şekeri, ötesi, berisi en az bir kilo bunun geliri olur. Meyve suyu olaraktan.
Araba anahtarını sana vermiştim anne.
Ben de.
İçeceksen bardak getire iç.
Yok, çok teşekkür ederim. İçmiş kadar oldum. Böyle görünce zaten gözüm gönlüm hep doyuyor.
Hani öyle geçmez.
Şimdilik yeter herhalde. Kaynatır. Çok ya.
Efe annengil nerede? Evdeler mi?
Bakın saksıda biberlerimiz de olmuş.
Saksılarda. Yani Kündübek'te o kadar çok bahçe var ki hızlarını alamıyorlar. Bir de saksıya bile dikiyorlar. Olmuş. Yenecek gibi olmuş. Çatının içerisine şöyle.